Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle güzel bir geometri sorusu çözeceğiz. Gerçekten e, kökler içerisinde kaldığımız zaman bize çok zaman kaybettirebilecek bir soru tarzı. O yüzden isterseniz siz videoya başlamadan önce bir çözmeye çalışın. E, ben e, bu süreyi size birazcık tanımış oldum. Şimdi isterseniz sorunun çözümüne geçelim. Burada bakıyoruz. bir x var. üç var, yedi var. E burası kök elli sekizdir falan diyoruz. Buraya geçiyoruz, kök elli sekiz. E, x'i nasıl bulabiliriz? E şuradan bir dik çekelim. Benzerlik yapalım. Buraya alfa diyelim. Buraya beta diyelim. Buraya alfa, buraya beta diyelim ama yani burayı bulduktan sonra burayı bulmak çok çetrefilli, eksili, artılı bir sürü işlem yapacağız. O yüzden hiç gerek yok. Onun yerine e, şu üçgeni tekrardan bir çizelim. Buradaki eşlik ve benzerliği kullanmak zorundayız. Alfa dedik, beta dedik. Alfa dedik, beta dedik. Şöyle alfanın beta'ya olan oranının üç bölü yedi olduğunu biliyoruz. O zaman isterseniz şuraya üç h, buraya da yedi h yazalım. Bunu yaptıktan sonra şöyle e, şuradaki e, bağıntıyı kurmaya çalışalım. Yani aslına bakarsanız ekstradan bir h eklemiş oldum ama daha farklı bir yoldan çözeceğiz soruyu. Burada biz elli sekiz h karenin <clears throat> neye eşit olduğunu bulduk? dokuza eşit olduğunu bulduk. Güzel. E, h dediğimiz ifadenin de buradan ne olduğunu bulmuş olacağız. üç bölü kök elli sekiz. Bu bir kenarda dursun arkadaşlar. Şimdi sorunun çözümüne tekrardan geçelim. Burada bunları yaptık biz. Ee, şuraya biz ne demiştik? Ee, şu ifadeyi yaptıktan sonra e, kök elli sekiz dedik. Buraya da ne diyelim? Kök elli sekiz eksi yedi h diyelim. Buraya kök elli sekiz eksi yedi h'ı yazalım. Buradaki Pisagor bize x'i verecek. Ee, x kare dediğimiz ifade dokuz h kare artı e, şu ifadenin açılımını yapıyorum. E, bu karesini alıyorum daha doğrusu. elli sekiz eksi on dört h e, kök elli sekiz ve e, sonunda da artı kırk dokuz h kare. Güzel arkadaşlar. Burada kırk dokuz h kare ve dokuz h karenin toplamı elli sekiz h kare yaptı. elli sekiz h kare kaçtı? dokuzdu. dokuzla buradaki elli sekizi toplayalım. Ne oldu? Şöyle altmış yedimiz oldu. Bir de ekstradan yanında on dört çarpı h çarpı kök elli sekiz. Biz burada h'ı bulmuştuk. H üç bölü kök elli sekizdi. Hemen yerine yazalım. üç bölü kök elli sekiz.
Buradan kök elli sekizler sadeleşti. Şuradan on dört ile on üçü çarptık. altmış yedi altmış yedi eksi on dört ile üçü çarpınca kırk iki oluyor. yirmi beş geldi. Yani x kare dediğimiz ifade yirmi beşmiş. X de buradan arkadaşlar beş geliyor. Eğer biz h vermeyip burada kök üzerinden gitseydik burada çok daha farklı sayılarla uğraşmak zorunda kalacaktık ve işlem e, hatası yapma olasılığımız yükselecekti. Biz buradaki e, isimlendirme ya da e, değişken tanımlama yöntemiyle bu ihtimali birazcık daha düşürmüş olduk. Kesinlikle bu tarz içinden çıkamadığınız köklü sorularda böyle isimlendirme yapmanız, böyle harf vermeniz çok işinize yarayacaktır. E, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki soru çözümlerinde görüşmek üzere.